Dostlarım merhaba. Yine bir takipçimizin kahve falına bakıyoruz. Hemen fincanımıza bakıyoruz. Öncelikle güzel kardeşim, birisi sana el açmış, birisi senden bir şey istemiş, birisi senden yardım istemiş ve sen bunu geri çevirmişsin. Ve bu geri çevirmen sana hava, su, elektrik olarak geri dönmüş. Böyle işlerin rast gitmemeye başlamış ve ekonomik olarak bir sıkıntıya girmişsin. Öncelikle sana tavsiyem güzel kardeşim, bu sana el açan arkadaşın gidip gönlünü alman gerekiyor. Öncelikle onu isteğini vermen gerekiyor. Çünkü işlerin rast gitmiyor böyle, nasıl derler, akrepler, yılanlar senin böyle kaderini, senin böyle kısmetini bağlamış. Bu insanın ahı sana tutmuş. Ah alan bu dünyada ve diğer dünyada da hayır görmez dostum. Ve yakın zamanda şöyle bakınca senden küçük bir kız, senden yaklaşık olarak 2 yaş küçük olan, 2-3 yaş küçük olan bir kız sana duygularını açıyor. Ve bu kıza sen de duygularını açarsan güzel böyle mutlu bir birlikteliğiniz oluyor. Eğer onu tersleyip ahını alırsan tekrar hayatın böyle kısır bir döngüye giriyor. Şu an senin yapman gereken öncelikle o el açan insana yardım etmen gerekiyor. Onun gönlünü alman gerekiyor. Ondan sonra dediğim gibi hayatına giren o kıza şans vermen iyi olacak gibi görünüyor. Böyle parlak güzel bir gelecek görüyorum. Umarım dediklerime kulak arkası yapmazsın. Yolun bahtın açık olsun güzel kardeşim. Dostlarım, siz de kahve falınıza bakmamı istiyorsanız beni takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.